ÖzLéD!M seni vefasızın kızı, sol yanımda bir sancı, yaralı kalbimin dermanı. Her günümde bir sızı, ÖzLéD!M seni vefasızın kızı, sol yanımda bir sancı, yaralı kalbimin dermanı.
Melekler de ağlardı nedensizce halime, hançeriyle sapladın sebepsizce boş yere. Kuştumuysa bilemeden ulaşılmaz ellere. Sonumu bilemedim ki ben, senden sabır bekleme. Rüyalarda buluşuverdik kalbim sende dinleme. Giden gitti bitti işte sen de sevgi dilenme. Dilini verdi sevgimiz ve gönül desen harabe. Avareydi benliğim ve nasıl kandım öylece. Benim için yoksulluk mutluluktan ibaret. Tuhaf belki sözlerim doğrularla isyan et. Üç gün ilgisiz kalınca kanını sattın hayret. Tanrım sen beni değil ki nazlı yarı affet. Omzuma da yükledin günahları boynuma. Olsun ben de isyan etmem, şükür olsun Allah'a. Sen gibi yabancı ben, sen gibi çıkarcı ben. Olamadım ki yarim bak, haydi sana elveda.
Her günümde bir sızı, ÖzLéD!M seni vefasızın kızı, sol yanımda bir sancı, yaralı kalbimin dermanı.
Resmi resmen yaktım oysa respek oldu sözlerim. Kan dolardı gözlerimde, kim kanardı sevgine. Her bir sevgi vardı bak da sen de dinle nazlı yarim. Yağmur oldu raplerimde, yağdı üstüme gülüm. Gelmesen ve görme beni de sanki ben de içmişim gitmişim. Ha ha gülüp geçti sevgilim. Hor mu gördü sevgimi ve terk edildim ansızın. Yandı belki gözyaşım, yaş yerine kan taşım. Sigara oldu dostum oysa düşmanım da eskiden. Derde deva eski sen, eskimezdim belki ben. Selam olsun eski aşka, yaktın canımı cansızım. Diyarbakır bak burası, sevdim oysa ansızın. Satmasaydım bakmalıydın, kan kusar bu rhyme'larım. Ağlamak mı çözüm he? Kanma gözüm yanarsın. Ben de tattım aşkını, bilmeden de yanmışım. Basit geldi sözlerim ve başkasıyla olamadım. Elimi tutamadım ki ben. Yazdı oysa hep kalem, yazdım oysa bak seni. Yazdım oysa hep seni, yazmadın ki sen beni. Çektin oysa restini, kasvet oldu geçmişim. Seven sevilmez mi ki? Tek bir cümle tek bir özne, çavreşamın hezdikim. Şevin tarih dilim sari, ağır keti dilamın. Esir keti çavemin, tarih bu yer hocamın. Ez bekasın evin namın, ez diçim sorgulamın.
Her günümde bir sızı, ÖzLéD!M seni vefasızın kızı, sol yanımda bir sancı, yaralı kalbimin dermanı. Her günümde bir sızı, ÖzLéD!M seni vefasızın kızı, sol yanımda bir sancı, yaralı kalbimin dermanı. Her günümde bir sızı, ÖzLéD!M seni vefasızın kızı, sol yanımda bir sancı, yaralı.